Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün felsefe denince akla ilk gelen isimlerden biri olan René Descartes'ten, yani sizin halk arasında bildiğiniz ismiyle Descartes'tan ve onun Felsefenin İlkeleri kitabından bahsedeceğiz. Aslında bu kitaptan hareketle biraz onun düşüncelerine bakacağız. Hazırsanız başlayalım. Ama önce hala abone değilsen bir abone ol, videoyu beğen, çayını kahveni de hazırla, başlayalım. Düşünüyorum, öyleyse varım lafını duymuşsundur. Duymadığını sanmıyorum. Çünkü bu felsefi söz baktığımızda modern felsefenin başlangıcını oluşturuyor. Peki Descartes bu sözle ne anlatmak istiyor? Aslında bu sözle düşünmenin felsefenin temelini oluşturduğunu söylüyor. Ve bu temeli de iyi anlamamız için felsefenin ilkelerini yazıyor. Şimdi biraz kitapta ne anlatmak istediğinden önce Descartes'tan bahsetmek istiyorum. Ee, başlamadan önce şunu söyleyeyim. Ara ara notlarıma bakacağım. Çünkü size yanlış bilgi aktarmak istemiyorum. O yüzden bana kızmayın. Descartes bin beş yüz doksan altıda Fransa'da burjuva bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor. Ve, e, zengin bir aileden gelmiş olmasının getirdiği bir eğitim alıyor. Kolejlerde eğitim görüyor. Kimi zaman, e, geriye çekilip, inzivaya çekilip düşünebileceği alanları var. Kimi zaman da halkın içine karışıp normal sıradan bir yaşam sürdürüyor. Ve baktığınızda o bir filozof, o bir matematikçi ve bir bilim insanı. Ee, ailesinin ona verdiği eğitimden fazlasıyla yararlanıyor aslında baktığınızda. Batı felsefesinde kilit bir noktada, çünkü Batı felsefesine çağ atlatıyor. Yani Orta Çağ'da modern döneme geçişte önemli bir etkisi var. Kartezyen ekolün öncüsü ve, e, ön plana aklı ve düşünmeyi koyuyor. Yani aslında şunu söylüyor bize: bilginin kaynağı deney değil, akıldır.
Bilginin kaynağı deney değil akıldır derken aslında baktığımızda çok mantıklı bir laf etmiyor mu? Çünkü sonuçta o deneyleri yapmak için bizim bir akla ve e, o noktaya gelebilecek düşünceye sahip olmamız gerekiyor baktığımızda. O deneyleri yapmak için belli bir meraka da ihtiyacımız var. İşte o bunu e, şüphe olarak görüyor ve şüpheyi felsefenin temeline oturtturuyor baktığımızda. Bunu da şöyle bir cümleyle özetliyor. Her şeyden kuşku duy, duygularından, bedeninden, hatta matematiksel bilgilerden bile ama düşünmeyi asla bırakma diyor. Ve felsefenin temel ilkeleri Descartes'in Latince kaleme aldığı bir eser aslında. Ve özellikle genç bilim insanlarına felsefeyi öğretmek için yazdığı sistematik bir eser. Ben bu kitabı ilk üniversiteye başladığım zaman okumuştum ve benim bölümü bitirmemde çok etkisi olmuştu. Çünkü içerisinde çok fazla felsefi kavram var ve felsefeye yeni başlayanlar için önerilen kitapların ilk üçü içinde. Ee, şimdi gelin biraz da kitabın yapısına bakalım. Kitap dört ana bölümden oluşuyor arkadaşlar. Birincisi felsefi ilkeler, ikincisi doğanın genel ilkeleri, üçüncüsü maddi cisimlerin doğası, dördüncüsü fiziksel dünya olayları. Bunlar neler? Felsefi ilkelerin içinde doğa ve bilgi üzerine düşünceler var. Doğanın genel ilkeleri içerisinde evrenin işleyiş yapısı, yasaları var. Maddi cisimlerin doğasında maddelerin özellikleri, hareket ve uzlam ilişkileri var. Fiziksel dünya olaylarında da yer çekimi, elementler gibi konular inceleniyor. Aslında Descartes kitabı ilk başta altı bölümde incelemek istiyor. Yani felsefenin ilkelerini. Ee, o diğer iki bölümde biri bitkiler ve hayvanlar, diğeri insanlar. Ama bunları tamamlayamıyor. Daha sonrasında da bunları da hani belli bölümler aralığında tamamlayabildiği için hepsini de birleştiremiyor ve bu kitap baktığınızda bize iki bölüm olarak ulaşıyor ve iki bölümde de şunlar var.
İnsan bilgisinin ilkeleri ve özdeksel şeylerin ilkeleri. Ayrıca e, kitap bir prensese sunuluyor. Bu da bu kitabın e, toplumsal bir boyutunun da olduğunun göstergesi. E, bu sunulan prensese de e, Mutlu Prenses Elizabeth'e diye de burada e, o yazıya dair de yer veriyor aslında. Şimdi bu eser sadece metafizik değil, aynı zamanda fiziksel dünya üzerine de sistemli bir düşünce sunuyor. Descartes kitapta Tanrı'nın varlığını, ruhun bedenle olan ilişkisini ve doğa yasalarını akıl temelli bir sistem içinde açıklamaya çalışıyor. Şimdi gelin kitabın temelinde yer alan o dört tane ilkeye birlikte bakalım. Birinci ilke metodik şüphe. Nedir bu metodik şüphe? Az önce de söylediğimiz gibi duygularından, bedenden, hatta matematiksel bilgilerden şüphe etmek gerekir ama düşünmeyi asla bırakma. Yani sen şüphe ettikçe aslında felsefeyi sistemli bir hale getirerek inceleyebiliyorsun. Ama bunun da temelinde düşünme var diyor sana burada. Düşünmeden, şüphe etmeden hiçbir şeye ulaşamaz. Gelelim ikinci ilkeye. Latince adıyla cogito ergo sum. Yani düşünüyorum öyleyse varım. Bu ifade şüphe edilen bir şeyin ötesinde şüphe eden bir özneden söz ediyor aslında. Yani şunu söylüyor kısaca. Düşünme edimi varsa bunu yapan biri de vardır. Yani düşünüyorsun ve düşündüğün için aslında varsın. Bunu demeye çalışıyor aslında. Başka bir örnek vereyim. Yazabiliyorsun. Yazabiliyorsan bunu yapan bir nesne vardır. Kalem vardır gibi. Üçüncü ilke Tanrı'nın varlığı. Descartes doğuştan bir sonsuzluk kavramının var olduğunu ve bu sonsuzluk kavramının da aslında e, bu doğanın, evrenin, gezegenlerin ötesinde bir şey olduğunu ve eğer bu varsa bunu yaratan birinin olması gerektiğini savunarak Tanrı'nın varlığını kanıtlamaya çalışıyor. Yani aslında bütün bu sonsuzluk düzeninin var olması bir yaratıcıya bağlı diyor.
Ve düşünmenin, düzenin ve doğa yasalarının teminatı olarak Tanrı'yı görüyor. Çünkü sistemli bir düzen varsa bir yaratıcı var. Gelelim dördüncü ilkeye, zihin beden ayrımı. Buna Descartes dualizmi deniyor. Dualizm ikicilik demek. Zihin, düşünce, beden, madde. Şimdi bu ikisi tamamen birbirinden farklı. Çünkü zihin olmayan bir kavram, beden var olan bir madde. Peki e, bu ikisi tamamen birbirinden farklıyken nasıl oluyor da birbirleriyle bağ kuruyorlar? İşte Descartes burada insanın özünün zihin olduğunu, bedenin de o zihne ulaşabilmek için bir araç olduğunu savunuyor. Yani bedeni aslında geçici bir araç olarak görüyor. Şimdi ilkeleri de açıkladık. Gelin bakalım bu kitabın etkileri nasıl olmuş ve Descartes'e yapılan eleştirileri de biraz bakalım. Descartes'in felsefesi Batı dünyasında büyük bir kırılma yaratıyor. Çünkü skolastik düşünce yapısı hakim o dönemde ve Orta Çağ'dan modern çağa bir geçiş oluyor. Ve onun yöntemi hem rasyonelist olan Spinoza ve Leibniz gibi hem de onu eleştiren Hume ve Kant gibi filozofları bile etkiliyor. Eleştiriyorlar ama onun düşüncelerinden de yararlanıyorlar aynı zamanda. Ancak zihin beden ayrımı bilim tarihinde büyük tartışmalara yol açıyor. Çünkü hala bugün bile ruh gibi maddi olmayan bir şeyin maddi olan bedenle nasıl etkileşim kurduğu tartışılıyor. Şu an bile çevremizde bir sürü yapay zekalar, işte teknolojinin getirdiği robotlar, bilmem neler, bunların hepsini düşünüyoruz, yapıyoruz, üretiyoruz ama e, onların bile e, yapay zeka dediğimiz akla sahip olması bizim yürüttüğümüz akılla var. Ya atıyorum ufak bir yapay zekanın hani bize itiraz ettiği anda bizim onun fişini çekip kapatabilmemiz mümkün şu an mesela ama onlar da ilerleyen dönemde bu akla sahip olup olmayacağı tartışılıyor mesela şu an bile. Şu an bu boyuta geldi mesela bu tartışma.
Bu yüzden onun etkisi çok büyük. Bütün bu eleştirilere rağmen dediğim gibi katkısı büyük ve aklın güvenilirliğini vurgulayarak skolastik düşünceye karşı geliyor aslında. Ve oradan kopup modern Batı felsefesini yaratıyor. Peki bugün Descartes yaşasaydı bize ne söylerdi? Bence şunu söylerdi: şüphe etmekten ve merak etmekten asla vazgeçmeyin derdi. Aklın ve sistemli düşünmenin her şeyin ötesinde olacağını söylerdi. Felsefe sadece geçmişte ya da geçmişe ait bir merak değil. Şu an bile kararlarımızda, bilimsel araştırmalarımızda, hatta bireysel inançlarımızda bile bize yol gösterici bir rehber. Eğer sen de düşünmenin temellerine ilgi duyuyorsan, felsefeye ilgi duyuyorsan ve keşfetmek istiyorsan bu kanalda senin için çok fazla şey var. İlerleyen zamanlarda da daha farklı içeriklere yer vereceğim. Şu an hala heyecanlandığım için bazen kameraya bakmakta bile zorlanıyorum ve, e, bazen size yanlış bilgi vermemek için de tuttuğum notlardan bakarak bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ama bunu da ilerleyen süreçte aşacağıma inanıyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutma lütfen. Ve düşünmeyi asla bırakma. Çünkü düşünmek insanı her zaman rahatlatıyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.